Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözlü oyunumuz Gates of Olympus geldik. Kral Zeus'un masasına şöyle on bin lira bakiye ile beraberce şansımızı değerlendirmeye ilk etapta sekiz yüz lirayla hızlıdan ilk on beş taklamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım Kral Zeus delisi dolusu en güzel kombolarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dörtlü geldik, masadayız usta. Umarım vanaları bu gece bizler için açık unutmuşumdur. Her zamanki mottomuz yüksek oran yüksek çarpan, hız kesmeden devam dedik. Gönder gelsin kral. Bakar mısın abi temizliğin üzerine? Hadi oğlum destek, çarpanla destek. Ulan bir de şu ikilerden kurtarsan kendine. Pintide de. Bakalım çarpan şöleni yaptırabilecek miyiz bu gece sana arkadaşlar. Bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan kendiniz inceleyebilirsiniz. Elde var dört. Son altı hareket. Ah, altı gitti. Hadi Zeus. Son üç. Kupalar müsait. Güzel. dörde yakaladık. Elde var sekiz. Hadi. Bir yüksek çarpan daha iner mi? Yemedi be. Nefesi yetmedi. Nice. Sal gelsin bakalım. Son iki kare. Peki. dört yüz lirayla kapattık dükkanı. Abi şöyle U. Hatta ilk önce bir bin deneyelim be. Dur. Yapıştır gelsin. Bir bin lirayla yoklayalım şansımızı. Sonra uğurlu rakamımız bin iki yüz liradan yola devam. on beş hareket. Verdik odunu bin lirayla gönder gelsin. Ah abi o kum saati nasıl patlamaz be orada. Bakar mısın? Direkten döndürüyor. Tek eksik. Son on üç. Hadi abi bir müdahale. Kırmızı mavi yeşil. Yemedi. Hah. Kupalarla beşe çöktük. Elde var yedi. dört daha geldi. on bir. on dokuz kat. Oran düşük. Hadi. Çarpan fena değil. Nice. Taktıysan kanadı uçalım dede. Oran lazım usta. Acelemiz yok. Patlamadan, ezmeden, silmeden geçmiyoruz. Son yedi. Yeşil mavi. Hadi git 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 devam. Oho. Yaşlı bunak. Saçları fönü çekmişsin, öyle olmuyor usta. Son dört.
on üç var elde. Güzel. Salma kendine. on iki kat. Yok abi. Buradan da bir cacık çıkmadı peki. Geç abi, bir iki ile geçtim. bir sekiz aldım. Biraz daha zorlayalım bakalım. Keseyi nerede açacaksın dede? Salla gelsin. Ben çarpı ikiciyim, beni bilen bilir. Koyduğum kadarın üstünde görürsem kazanım. Bir sonraki oyna kendime saklarım. Fazlası senin olsun dedem. Üzmeyelim, yormayalım birbirimizi. Elde var beş. iki daha geldi yedi. Maviler müsait. Oturmada devam. Sal salla gelsin bakalım. Son on iki hareket. Yüzüklerin güzelliğini kes. Ah işte patlama denilen buna denir. Hadi kral. Kullanalım yediyi. Çok güzelsin. dört yüz yetmiş yedi gider mi? Uf abi çarpanın güzelliğine bak. Ne var? O on taklamız var. Güzel. yirmi iki. Şimdi alev alev yanman lazım. Kop gelsin bakalım dede. Umarım vanaları açarsın. Kovaları süreriz. Çok güzel. Kupaları çöktük. yirmi yedi yirmi beş. altı yüz yetmiş beş yazdı. Devam abi. yirmi beş tepede. bin dokuz yüz kırk bir masanın son hali. Çok güzel bir ödeme vermen lazım şu oyunun güzelliğine. dört dört sekiz. otuz üç mi abi? Çok güzel. Oo, mor mor alevler çıktı. Hadi kral, mavi de uzayalım. Ulan çok güzelsin bak. Mavi de müsait. Hay senin ağzına sıçayım bak. Mavisi, yeşili, sarısı giderdi. Neler gitti neler. İkiye katladık beti. otuz altılık bekliyor. dört daha geldi. kırk. Ne var abi? dört. Dur bakalım nerede kullanacaksın. Hadi kral. Güzel bir ödeme istiyorum. Gözünü seveyim buraya yapma. Ah kum saati. Hadi oğlum sarıya devam mı? Güzelsin. Bas şimdi güzel bir çarpana. Ulan gözünü seveyim boş geçme burayı. İndir lan. Ağzına sıçayım senin ben. Uuu gitti. Gitti bakalım burada mora çöker miyiz? Yok abi patatesko. Çok daha iyi kapatırdı bu oyun var ya. Peki. Devam baba. Tadını kokusunu almışım. Bir tur daha isteyelim bin sekiz yüz lira petle. Hadi bakalım sana da tebrikler dayı. Çok şey kaçırdık ama usta. altıya çöktük. Elde var altı. on iki hareket. Devam devam devam.
Yapıştır gelsin. Ekran güzel duruyor. Hadi kral, güzel bir çarpanla da bir destek. Al işte. Gele gele iki geldi. Dedenin her zamanki bildiği son dokuz. Yüzükler oturur mu? Yok. Devam abi, yedi hamle. Bak görüyoruz. Gider daha. Daha giderdi, kesti. Resmen kesti. Devam. Beti alalım bari. Son iki. Hadi kral, buradan ne gelirse bak. Son mermiyi vurduk. Destekle şunu on beş kullanalım. Yok. iki sıfır turbo dizel. Gönder gelsin bakalım. Sıkıştırmaya, kışkırtmaya devam edeceğiz. Nasip de neyse o. Bahtımıza, şansımıza. Umarım iyisi güzeli olur. Hadi kral, keyifle geldik. Keyifle kalkalım abi masadan. Kaldır kolu. Oo güzel. Güzel düştü. dokuz. iki atmadı ya. Hadi baba. Kırmızı kırmızı. Gider bak. Bir kırmızı bir çarpan. Yeşil de olur. Hadi destek destek destek. Oo, dede burada da yalan yaparsan var ya. Hay ağzına sıçayım, seksen kat çarpan yok. Of, kum saatine oturdu iki yüz yetmiş dokuz. Ulan gözünü seveyim. Kral. Hadi sakallı şimdi. Süpersin abi. iki bin sekiz yüz kırk. Atmasaydı o ikiyi. Yapıştıramıyorduk abi. Devam. Güzel yakaladık. on bir tepede. Hadi oğlum. At be. iki de atsan olur. Çarpansız geçmeyelim. Çok güzel. altı geldi. Elde var on yedi. iki sıfır turbo dizel. Hiç beni yanıltmıyorsun usta. Boşuna uğurlu rakamımı demedim. dört bin yedi yüz lira abi masanın hali. Daha taklamız var. on yedide çarpanımız var. Tepede bizi bekliyor. Hadi oğlum boş geçmeden. Çok güzelsin. Oo, onluğu yakaladı. kırk yılda bir atar dedem böyle çarpan. Umarım bu işarettir. yirmi yedi tepede yanıyor. Ver yansın, alev alsın. Hadi abi. Kullanmamız lazım.
Heh, yedi daha geldi. Oo, çarpanlar güzel. Son iki dakikada oranı yakalayabilirsek tamamdır bu iş. otuz sekiz yanıyor. Hadi abi bak. Kupa mupa gider. Of. Son mermi. Yedirmedi. Görüyor musun? Peki. iki dört. Verdik onu. Sıkıştırmaya, kışkırtmaya devam. Yapacak bir şey yok. Yapıştır usta. Tamam. Şimdi kırmızı. Ah yemedi. on ekran alacağız. Umarım betin üstünde kapatırsın. No panic. İyi gidiyoruz. beşe çöktük abi. Gitseydi biraz daha iyiydi ama. Peki. beş tepede. Son sekiz. Mavi mor. Hadi kral kesme bak. Takarız yüzükleri müzükleri. Ah yemedi. Son beş. Para edecek ne varsa vermiyor. Pintiyor ihtiyar. Bakar mısın abi güzelliğe? Hadi lan neyi bekliyorsun? Kaldır şu kolunu. Oo şerefsiz ya. Gitti usta. Kız gibi ekran gitti. Son iki kare. Ah yirmi beş. Peki şöyle biraz ittirelim bakalım yukarıya doğru. üç bin iki yüz liralık betle saldırmaca devam. Güzel ekran. Uzar mısın kupalara? Kupalar müsait. Bir kupa bir çarpan. Heh. Gel şimdi kaldır kolunu. Uf, abi on iki. Çok güzel lan. Çok güzel. Hadi dede. Kafadan on iki ile başlamak efsane abi. Bak şimdi ümitlendim. altıya daha çöktük. on sekiz. İlk dakikalardan abi çarpanı yüksek koydum mu tepeye. Şansın yükseliyor. Veya bana öyle geliyor. Genelde uğurlu geliyor ama. Artı beş yüz. Nice. yirmi bir tepede. Hadi Zeus. Hadi kral. Boş geçme gözünü seveyim bak. iki geldi. Kırmızı müsait. Çok güzelsin. Bir tık da kupa geleydi. Neyse abi fazlası senin olsun. Yapıştır gelsin. üç bin. Bahisin kıyısındayız. Daha çarpanımız sağlam. Umarım güzel bir ödeme verecek ihtiyar burada. Hadi mavi mavi mavi.
dört daha geldi. yedi. yirmi yedi. Of, sekiz düşük geldi. Sal baba. Oran lazım bize. Betin üstündeyiz. Ah ellilik. Hay ağzına sıçayım. Güzel çarpan atıyor aslında var ya. elliliği yakalayamadık abi. Son hareketler. yirmi dokuzda çarpacağız ne gelirse. Kesti. Direne direne resmen on dört bin liraya kadar getirdik oyunu ama istediğim gibi gidiyor mu? Gitmiyor. Peki. on üç dakika olmuş. Yeterince idmanlıyız. dört sıfır. dört çarpı dört. Zorlamaya, sıkıştırmaya, kışkırtmaya devam. Dedenin yakasındayım, gölgesindeyim, peşindeyim usta. Senden korkan senin gibi olsun ihtiyar. Son on üç hamle. Hadi abi devam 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 devam. Bir müdahale ettim. Uf, patlamanın güzelliğini kesti. Şimdi lan. Ah siktir be. Abi şöyle iki atmıyor mu şuralarda? Gebertesim geliyor şu. Pinti ihtiyarı. Oo, zincir combo oldu. Çarpan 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 güzel. Lan bir tane on mod bir şey yap be. Şunun hatırına bakar mısın? Kum saatine oturuyor mu? Of, üç yüz kırk sekiz. Resmen tren combo yaptı yalnız. Sal yere. Çok daha iyisini alırdık orada. Dedenin puşluğu. Sıkıştıra sıkıştıra gidiyoruz usta. Kırmızı yeşil. elli var sekiz. Hadi maviler potada. Çok güzel. Şimdi mor zamanı. Bir çarpan daha iner mi be? Hadi oğlum, son beş hamle. Yüzükleri kopardık. Umarım desteklersin. Yok baba. Nefesi yetmedi. Son iki kare. Çarpan güzel baksana. Devam abi. Son mermi. Yok. Abi ben bir yüksek deneyeceğim be. Hadi bakalım kaçınmaca. altı sıfır. Nasip neyse o yaşanacak. Denemeye değer. Uuu, kafadan güzel çarpanla başladık yalnız. on. Al tepeye bakalım. Devam. Hadi oğlum. iki iki senin olsun, gözünü seveyim. Yüksek oran yüksek çarpan peşindeyiz.
Elde var on iki. Uf yüzükler. iki yüz on. Bir mavi bir çarpan. Hadi kral kaldır kolunu. Şimdi tam zamanı. beş. Süpersin abi. iki yüz yirmi beş katına on yedi. üç bin sekiz yüz tek kalem. Mis. Özlediğimiz hareketler. Sal gelsin. İşte kafadan çarpanı yüksek koydum mu abi? Benim şansıma, bahtıma iyi gidiyorsun ama bu oyun hakkı bu değil. altı bin liralık betle içerideyiz. on yedi var. Nefesi yetmedi. Son iki kare. İşte kum saati yüz elli. Sık lan burada dişine. Abi gözünü seveyim. Gitmez miydi şura be? yedi üç yüz elli. Ne yapalım? Zorlayalım bir tık daha. Hadi lan. Sen misin ben miyim bakalım. yedi sıfır. Bir tık daha kaşınmaca. Yapıştır gelsin sakallı. sekiz gitti. Umarım iyisi gelir. Al işte. İyisinden anlayışı iki. Kum saatine yakışır bir çarpan. Hadi destek. Dedem kaldır kırmızı çarpan. Yemedi. Oo, yedi yüz kat. Şimdi. Ulan gözünü seveyim boş geçme burayı. Hadi sakallı. Ay ağzına sıçayım. Ulan taşlar da geldi. bin beş yüz. Ah vermeyecek. Abi mevzuyu kes. Ay ağzına sıçayım senin ben ya. Oh. Ah, teselli ikramiyesi. Senin ben ağzına sıçayım dede. Ah bin beş yüz kat yükseldim görüyor musun? Vermedi orada çarpana. Hadi bakalım şurada yükseltebilecek misin beni? Yok iki yüz yirmi yedide nefesi bitti. Ah duman ederdik ortalığı. yedi bin liralık betle oyundayız. yüz kırk. Destek destek destek. Güzel. Biraz daha sık dişine. Ulan bas işte bir çarpan daha bitsin şu iş be. Oh dört yüz on altı bak gene yükseliyor. Al işte. Hadi gözünü seveyim. Kaldır şimdi. İşte budur lan. İşte budur dedi ağzına sıçtırdın en sonunda. Ağzına sıçtırdın. yedi yüz katını abi. Aa, mis. Bundan sonrası ben yokum usta. Baba burada kaçar. Ah o kaçırdığımız yeri kes. Neyse abi ben hedefe oturdum mu oturdum. Ben çarpı ikiciyim. Dediğim gibi kaçarım kaçınmam.
on yedinci dakikada geldi dedenin güzelliği. İşte yüzükler. Sık lan biraz daha dişine. Yeşil. Ulan bir de kum saati tamam be. Üf, abi güzelliği kesti dede bir anda Arapat oldu ha. Abi üç yüz altmış dört. Sık biraz daha sarıyla. İşte bu. dört de geldi. Sarı da geliyor mu? Yok. O kadarı senin olsun. Al sana güzellik abi. Dedenin son şakası. yirmi dört tepede son iki karemiz var. yirmi altı bin lira masa. Peki. Çok güzelsin lan. otuz üç bin yedi yüz elli beş. Abi ikiye katlayayım derken üçe katladık. Bir tık da üzerine çıktık da. İyi yerler gitti. Çok daha iyisi gelirdi ama. Neyse abi. Buna da şükredelim kaçalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Selametle.